Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dyson kutu içeriğini incelemek istiyorum. Kutum benim bu şekilde. İsmimin baş harflerini de yazdırdım. Hadi bakalım kutumuzu açalım. İçinde neler varmış.
Ürünlerin aparatlarını tanıtmaya başlamadan önce şu şekilde görüntüsünü göstermek istedim.
Evet arkadaşlar, kutumuzun içinde bütün şekillendirmeleri yaptığımız en önemli makinemiz var. Açma kapama düğmesi, hız seviyeleri ve rüzgar akımının seviyesi var arkadaşlar. Burada da aparatı taktığımız zaman kilitli mi değil mi onun şeyi var. Size ilk bir aparat takmayı ve çıkartmayı göstereyim. Mesela şu şekilde yapalım. Gayet kolay bir şekilde takılıyor ve çıkartırken de bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Gelelim elimdeki başlığa. Arkadaşlar bu başlık hem saçımızı kurutmaya hem de burada kalkan saçları düzleştirmeye yarıyor. Onu da şu şekilde çevirerek yapıyoruz. Şu an düzleştirmede böyle çevirdiğimiz zaman da havayı buradan üflüyor. Bu şekilde de saçımızı kurutuyor. Bir sonraki başlıklara geçmek istiyorum. Bu da saçımızı tarıyor ve düzleştiriyor. Bu kalın telli saçlar için olan arkadaşlar. Bu da ince telli olan saçlar için. Ben bunu daha çok kullanıyorum. Benim saçım kalın telli olduğu için. Bu daha güçlü bence. Geçelim bir sonraki başlığımıza. Fön başlığı arkadaşlar. Bu başlıkta kaküllerimiz olsun, saçlarımızın uçları olsun volüm vermek için. İsterseniz iç içe yapabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde dışa doğru da kıvırabilirsiniz. Bu tamamen sizin yeteneğinize bağlı bir şey. Ve son olarak şekillendirme başlıklarından maşalarımız var. Bu 40 milimetrelik maşası, bu 30 milimetrelik maşası arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde okların yönüne doğru burayı çevirerek istediğimiz yöne doğru yapabiliyoruz saçımızı. Bu da aynı şekilde böyle. Yani hayat kurtarıyor. Bu gördüğünüz saçımı da ben bununla yaptım. Gayet de memnunum. Ve içinde son olarak filtre temizleme cihazı var. Ve arkadaşlar bu ürünün yanında bana bir de seyahat çantası hediye edildi. Şu şekilde seyahat çantamızda. Hemen göstereyim hızlı bir şekilde. Dyson'ımızın kablosunu, makinemizi ve yanınızda istediğiniz aparatları alıp bu şekilde kapatıp çok güzel bavulunuza koyup seyahat edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Dyson kutumun içeriği bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve likelamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.